Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kampa gideceğiz. Yani bir gün boyunca kampta kalacağız. Biz şöyle bavulumuzu hazırladık. Gelin gelin gelin. Kıyafetlerimiz falan. Bunun içinde şöyle arkadaşlar bir tane çikolata koyduk. Her neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen üstümüzde işlem. Biz eşyalarımızı şimdi hazırladık zaten elimizde. Ben o gün kafe videosunda giydiklerimi giyiyorum. Ve giydim. Ecrin de öylesine az önce seçti, giydi. Bu arada arkadaşlar kafe videomu izlemeyi unutmayın. Kafede çalıştım bir gün boyunca. Bence çok güzel bir videoydu. Siz de beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Her neyse. Şimdi arkadaşlar yemek için kamp çantası, yemek çantası hazırlayacağız. Ekmek tabii ki de giremeyeceği için buraya bırakıyorum. Çantaya sığmaz yani. Ananas, sonra domates. Her neyse. Sonra şunu bırakalım. Şunları bırakalım. Şunu bırakalım. Bunu bırakalım. Bunu da karides bırakalım. Her neyse arkadaşlar. Şunu da bırakalım. Ya da bırakmazsak mı? Bırakmayalım arkadaşlar. Zaten hava bakın karardı. Saat şu an kaç? 4 arkadaşlar. Biz 5'te orada alırız anca. O yüzden 5'te orada oluruz işte. Şu arkadaşlar bu arada biz de hazırlanıyoruz konuşurken. Ben hazırlanıyorum konuşurken. Neyse arkadaşlar. Orada oluruz arkadaşlar biz de 5'te. Şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. Saat şu an 4.30. 5'te orada oluruz. Yarın saat 4'te evimize geleceğiz. Tam bir gün boyunca orada kalacağız. Neyse sizleri çok seviyorum. O zaman orada görüşürüz. Evet arkadaşlar biz şu an geldik. Hiç bizlik yerler değil, aramızda kalsın. Her neyse. Gelin, burada bir tane salıncak var. Burası tam benlik, yukarıda uyumalık harika neyse. Oh. Demek ki bizden önce birileri gelip buraya içine etmişler arkadaşlar yani. Neyse arkadaşlar biz buraları toplayıp gelelim en azından. Şu kollarımızı sıvayalım hadi. Telefonum daha yeni aldım seni. Sen orada kal. Bu arada arkadaşlar yeni aldım. Neyse biz buraları toplayıp geliyoruz. Oh çok yorulacağız ama size bir saniye gibi gelecek. Neyse bay bay. Evet arkadaşlar biz burayı düzenledik. Şöyle bir tane çadır almıştık. Bunu da Ecin tutturdu, ben yatacağım dedi. Derim sen yat. Burada benim mor çadırım var. Ben güzelce yatarım. Burada telsizlerimiz varmış arada arkadaşlar. Burada şey yapanlar söyledi. Oh, vallahi ben burada uyurum. <laughs> Sofranın üzerinde. Her neyse arkadaşlar.
Şöyle yiyecek yemeklerimizi falan da buraya bıraktık. Bavulumuzu gelin şimdi boşaltacağız. Bir de şöyle iki tane şey verdi arkadaşlar. Buralara kıyafet konuluyormuş. Bu iki kıyafet benim bu arada arkadaşlar. Daha yeni aldım. Çift bu arada bunlar. Her neyse arkadaşlar. Şimdi bunları boşaltalım. Bu bence bizim bakım alt ve bakım şeylerimiz olsun. Çünkü bizim üstlerimiz birazcık fazla. Ya da bakacağız. Hangisi daha fazlaysa. Evet, üstlerimiz fazla. Üstlerimiz burada. Altlarımız da burada arkadaşlar. Tamamdır. Böyle üstlerimiz burada. Altlarımız burada. Şunu şu kenara bıraktık arkadaşlar. Burada da bir tane sofra var bu arada arkadaşlar. Ben burada yatarım. O orada yatar. Yani uzanmak için. Uzanmak amacıyla. Sosis de hemen kop kop yedim. Her neyse onu oraya bıraktım. Çantam burada kalsın. Burada ip falan var. Gereken her şey var. Yani burası Ece'nin çadırı. Burası da benim çadırım. Benim pencerem bile var yani. Her neyse arkadaşlar. Tutturdu onu istiyorum. Al senin olsun arkadaşlar. Al senin olsun. Her neyse biz şimdi oranın tadına bakacağız. Tadına bakacağız yalnız. Gelin şöyle bir bakalım. Buraya kadarmış. Bayağı iyi ve güzel bir yer bence. Şimdi oturalım şöyle güzelce. Ben acıktım. Yemek yiyelim mi? Olur. Bu arada sen niye hiç konuşmuyorsun? Of çok yorgunum ya. Ben dün arkadaşlar bildiğiniz gibi hastayım. İyileştim. Ona geçmedi herhalde. Yok yok geçseydi ben şimdi hapşırdım. Burnum akardı. Sadece bu sabah aydın akşam uyuyamadım. Ha, ben hiç fark etmedim. Her neyse. Şunları şimdi buraya bırakıyoruz arkadaşlar. Biz de yemeğimizi masamıza kuruyoruz. İlk önce ekmeği şuraya bırakalım. Şurada sandviç vardı. Işıkları şuraya bırakalım. Sandviçler. Sonra bu kola. Bu da kola arkadaşlar. Bunu ben yedim arkadaşlar. Kolalarımızı sonra içelim istiyorsan. Olur. Şimdi şunlar kolalarımızı sonra içeceğiz. Bunları şimdi yapacağız. Burada çikolatalarımız var. Ben az önce yedim. Bunu da sen ye al. Meyvemizi de şimdi ikiye bölerim. Yeriz. O zaman tamamdır. Bunları da buraya bıraktık. Gel bakalım yiyelim. Ben çok acıktım. Şahsen ekmeği. Oh.
Oh, bu muzlu süt de çok güzelmiş. Çiçek buzdolabında öyle kalıyordu. İyi kendimize getirmişiz. Aa, bitti. Benim sütüm de bitmek üzere. Hem de bitti. Oh, gel bakalım. Telefonlarımızı alalım arkadaşlar. Telsizlerimizi şu masada bırakalım. Şu ocak bile varmış arkadaşlar. Küçük bir ocak. Şunu al ye. Kolasını al. Gel bak şimdi. Ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Onun da haberi yok şu an. Evet arkadaşlar, benim de haberim yok. Şunu buraya bırakacağız. Bunu da buraya bırakacağız. Ve uzanacağız. Allah, ben çok yorgunum. Hem senin de uykun geliyordu diyeceğim. Ecrin. Ecrin. <gasps> Hemen uyudu ya. Hiç mi uyumadı acaba dün akşam? Neyse arkadaşlar bırakalım. Şu elindeki kolayı da ben alayım. Yazık. Hiç uyumamış ya demek ki dün akşam. Gelin arkadaşlar uyusun biz de. Şu kolaları bırakalım. Ben çok korkuyorum yalnız arkadaşlar. Her neyse. Korkmuyorum, ben cesurum. Bu arada arkadaşlar gelin sizler beraber Ecrin uyurken şu yeni aldıklarımı göstereyim size. Bakın arkadaşlar, kış geliyor dediğim gibi. O yüzden bunları aldım. Burada kart açılı bırak tabii ki de gelecek. Ama ondan önce aklımda bir sürü var. Onun hepsini yapmaya çalışıyorum. Bazen de unutuyorum ne yapacaktım ben diyorum. Kafam çok karışıyor ama hadi. Şunu içinde ben boğuldum. Şöyle hemen kapatalım. Ya yerim ben seni ya. Hiç ayrılmayız inşallah. Amin. Ah, ateş böceği. Merhaba. Ah, elime geldi. Merhaba. Allah'ım aydınlık saçıyor resmen etrafa. Sesine bakın arkadaşlar. Bir dakika ön gidecektim. Her neyse arkadaşlar. Burada kelebekler var. Ah arkadaşlar. Barbie evi. Ne kadar güzelmiş. Şurada kristalli bir tane Barbie yapmışlar. <gasps> Bunu alıyorum kendime. Parasını ödeyeceğim çıkışta. Burası böyle evi falan galiba. Ah, yatağı falan da var.
Kristalli arkadaşlar. Şuna bakar mısın? Yerim ben senin, mumu falan var küçücük. <gasps> Acayip güzel. Bunu ben alıyorum arkadaşlar. Ama çıkışta alırım. Burada kalsın. Bakalım Ecrin uyanmış mı? Bu arada arkadaşlar geç de oluyor. Saat şu an 6. Ben 6, hayır pardon 7, 6 nereden çıktı? Ben 8'de uyuyacağım bugün çünkü ikimiz de dün akşam uyuyamadık. Ben yine iyi uyudum. Aa, burada merdivenler varmış ama yukarıya çıkılmıyor, yasak. Her neyse. Gelin bakalım. Umarım uyanmıştır çünkü 8'de uyuyoruz. Bir saat sonra kalkacak yani. Kalkıp yine uyuyacak. Her neyse. Hadi gelin. Aa. Aa, uyandın mı? Ay birden gözümü kapatmışım hemen. Açtım. Aa. Ne oldu birden uzandım hemen uyudum. Dur yine uzan. Ay hayır yok yok uzanma gel. Ay kendime geldim. Bekle bekle dur sen burada dur. Şimdi bayılacaksın. Bir dakika arkadaşlar. Gel yüzüne su fırlatayım. Aa, aydınlandım. Yani keşke en baştan beri verseydim. Kafanı koydun uyudum korktum ya bayıldım falan zannettim. Ay dur şu kolayı içeyim rahatlarım. <laughs> Ay çok güzelmiş kolanın tadı. Evet ama yani saat 8 oldu. Ay saat 7:30. Ne yapacağız ki? Bilmiyorum ama gel sana bir şey göstereceğim. Bak burada kristalli bir şey var. Barbie. Hey, Allah'ım çok güzel. Ben ona dokunmaya kıyamam. Al bak. Hey, ay yerim ben onu. Her neyse uyuyalım artık. Bilmiyorum ya. Ah arkadaşlar üst kat varmış. Gelin gidelim bakalım, çok merak ettim. Üst kata bakalım. Geri inelim. Birazcık daha böyle oturalım. Sohbet edelim, sonra geri uyuyoruz. Hadi bay bay. Üst katta görüşürüz. Evet arkadaşlar. Ah, burada bir tane bebek var. Annesi şey gitti galiba. Annesi burada aralarda galiba. Aa, ağaç ev. Burası neresi? Banyoymuş. Burası banyo, burası lavabo. Aha. Ay dur az önce yüzümü ıslattığını kurulayım bari. <laughs> Aa, ağaç evde mi kalsak bu akşam? Ay yok, bu başkalarının. Burada da meyve sevi var. Ya of Nisa. Heh, bana diye bir de kendisi de gözünü tutamadı yedi. Ay çok güzellermiş. Neyse kimse görmeden gidelim. <gasps> Burası tam benlik. Tam benlik bir yer arkadaşlar. Sessiz. Ağaç ev resmen ya. Her akşam. Her neyse arkadaşlar. Buradan çok korkuyorum hemen. Aa! Islanıyordum arkadaşlar. Oh gel şu taşların üzerine. Hey, şelale. Arkadaşlar birkaç videomda şelale gördüğüm an meditasyon yaptım. O geldi aklıma, yine meditasyon yapalım mı? Aa olurdur. Şurada. Arkadaşlar ben yani gördüğüm an meditasyon yapmak zorundayım. O yüzden yine biz meditasyon yapacağız. O zaman biz meditasyon yapıp geliyoruz. Ah arkadaşlar bayağı rahatlatıyor benim meditasyon. Ve şimdi rahatladı da ben burada bir tane Barbie gördüm yine. Buralar Barbie ülkesi falan galiba. Ah kapısı kapanıyormuş evinin. Hani arkadaşlar demek ki o merdiven buraya çıkıyormuş. Neden stop falan diyorlar anlamadım ama. Sen hadi gel. Ay gerçekten çok güzelmiş ha. Evet ben söylüyorum her videomda böyle şeyler gördüğümde meditasyon yapıyoruz arkadaşlarla. Ah buraya binelim. Hadi ben buna bindim. Ya ben neye bineceğim? Ah ben de buna bineyim. Çok eğlenceli. Evet. Selam. Selam hadi bay bay. <laughs> Kayboldum <laughs> ağacın arkasında. Selam arkadaşlar. Evet yine selam Ecrin. <laughs> Selam Nisa. Ay ben çok sıkıldım. Yavaş yavaş gidiyor. Sinirim bozdu. Ah! Ah! Dur bal varmış yek. Hey ya Rabbim ya.
Ben yiyemedim. Heh. Burada yine bir Barbie. Arkadaşlar burası Barbie ülkesi falan. Hogwarts çubuğu artık bu benim dermişim. Aha. Merhaba. Merhaba. Sen niye bu kostümü giydin? Ben burada yaşıyorum. Burası benim evim. Ne, sen burada mı yaşıyorsun? Evet, burası benim evim. Burada uyuyorum. Burada kalkıyorum. Olamaz mı? Yani olur da. Bir garibime geldi. Gelmesin garibine. Annemle babam beni bıraktı. Ben de o yüzden burada yaşıyorum. Çubuğumu alabilir miyim? Ah, özür dilerim. Buyur. Bir şey sorabilir miyim? Efendim. Benim yanımda kalabilir misiniz? Ama bu olamaz ki. Neden? Lütfen. Olamaz. Çünkü bizim hayatımız var yani. Belirli bir hayatımız var. İşte tek farkımız bu. Benim hayatım yok. Sizin hayatınız var. Ay canım. Ama yani olmaz bu. Neden ya? Lütfen. Zorlama canım lütfen. Neyse, görüşmek üzere. Görüşürüz. Ne oldu ya az önce? Üf, gel anlatırım sonra ya. Hiç halim yok. Burada taşlar, Barbie'ler. Her şey var. O zaman arkadaşlar yukarıda yine görüşürüz. Ay aşağıda görüşürüz. Evet arkadaşlar geldik. Saat de bu arada arkadaşlar 8.30 9 olmak üzere. Şöyle bir baktım. Biz artık uyuyoruz. 2 saat geçti hatta 7'den. O zaman arkadaşlar hepinize iyi geceler. Ya da sabah belki uyandığınızdan bizi izliyorsunuzdur. Evet. Günaydın. Ya da öyle izliyorsunuz. İyi günler. Şu an bize akşama. O yüzden iyi geceler diletmeniz için teşekkürler. Neyse o zaman arkadaşlar iyi geceler. Sizleri seviyoruz. Yarın sabah görüşürüz. <gasps> Ah, ne kadar güzel bir uykuydu ya. Ah Ecrin. Ecrin kalk. Ah efendim. Sabah oldu. Aa, hadi gel kahvaltı yapalım. Hadi yuh. Ah.
Ben de sütümü içeyim. Çok güzeldi. Hadi gel. Evet, birkaç tane de yemek yiyelim güzelce. Evet arkadaşlar, şöyle birkaç şey de atıştıralım. Sandviçlerimizi yine yiyelim. Ayakta yiyoruz ama bir şey olmaz. Bu arada arkadaşlar günaydın. Günaydın arkadaşlar. Saat kaç? Bir bakayım. Hey! Saat 2. 2'de mi uyandık? Yok biz evet 2'de uyandık. 2,5 saat şu an. Arkadaşlar ben hayatımda ilk defa bu kadar geç kalktım. Yani normalde biz 9'da falan kalkıyoruz. Hemen bavulumuzu toplayalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben üstüme bir tane bir şey geçireceğim. Hatta şunu geçireceğim ceketle diye. Ay ben şunu geçireyim. Gerçekten soğukladı. Altta geçirelim. Ben şunu geçireyim. Benimkisinin altı kalsın. Tamam da ben çok üşüyorum ya gerçekten. Neyse yapacak bir şey yok. Bavulumuzu toplayalım. Şöyle. Evet. Tamamdır. Harika. Şimdi arkadaşlar. Hadi. Şimdi Barbie'mi alayım. Barbie'lerimizi alalım. Evet arkadaşlar. Oh. Vallahi biz uyuyoruz. <laughs> Gerçekten bizim niye hala uykumuz geliyor? Dün akşam çok da geç uyumadık. 9'da uyuduk. <gasps> Burası neresiymiş bakalım bir. Neyse çok önemli bir yerde değilmiş. Saat 3 olmak üzere artık çıkalım mı? Çünkü zaten anca 4'te evde oluruz. Olur zaten biz de evden dün 3.30'da çıktık. Olur çıkalım artık. Tamam. O zaman arkadaşlar biz eve gidiyoruz. Videomuzu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve yorumlara gelecek videoya yazmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bye bye.